Hasta olmuşum, alacağım kartını.
Ne kartı?
Son üç sıfır altmış bir.
O değil, onda değil o kart. O Alman hasta.
Hangi? Ha onda mıydı?
Ee, ona.
Sen eski kartı değil ha. Nerede buldun onu?
Bunu İstanbul'dan aldım da eski kartımı kaybettim.
Bu var mı bizim Türkiye'de?
Var.
Adam onu yaptı öldü. Yaptığı gün sabahı öldü. Yok o.
Ya öyle bir resim çekiyor ki.
Ya resmini yiyeyim abi bu cıza baksana.
Ha, ha bunda olan, ha bunda olan makine var ya.
Ya yok şey.
Ha bunda olan makine var ya. Ondan daha iyi.
Kız daha mükemmel abi, şu kıza baksana.
Aşağıda çek, aşağıda çek arada sıra. Aşağıda çek, bir de aşağı çek ha. <laughs> Olmaz arkadaş ya.
Ha? Ne oluyor öyle?
Aşağısı da müzik için, müzik çalarken play, milay, durutuyorsun, çalıyorsun.
Müzik.
Kim ver baysı ya?
Ben görüşürüz.
Sıkma mı?
<laughs> Adamların teklif ettiği paralara baksana sen.
Kaç lira teklif et? En çok.
En çok dokuz yüz dedi adam vermedi.
En son dokuz yüzü görmüş net.
Ya sen niye sesini
<laughs>
Abi benim sana var ya, verebileceğim tek şey var bak.
Az bir dakika.
İster kabul et ister kabul et.
O, o piyasanın adı o.
Millet, milletin parası var, bizim gönlümüz var, şeyimiz var. Sana ancak bir tüdo verebilirim bunun üstüne. Sana şekerim var.
<laughs> O yemeğe bu yemiş, aç karnına gitmez,
Şeker yok bende ya. Ne yapayım?
Kalk kalk, kalk.
bunu buna ver. Bir yemek bile ısmarlamadılar daha bugün.
Kalbe iyidir oğlum çikolata sen ver.
Hadi baba hadi.
Yoksa Allah razı olsun, ben gittim eve yedim.
Vallahi
Akşamdan beri değilim ha ayda
Gittim eve yedim.
Vallahi.
Ben Trabzon'a.
Bunlar, bunlar böyledir, bunlar la, bunlar la.
He vallahi ya.
Abi bir dakika, bir dakika bir dinle ama dinle. Gel sen benim yanıma Remzi'yle beraber. Ben de gideceğim Trabzon'a.
Bir dakika bakayım şimdi. Ve bak şimdi Recep Cerrah.
Bak bir dakika bak.
Yemin olsun. Bak eğer benim gözümden bu telefon oradan çıkarken düşmeyecekse Allah belanı versin.
Lan yemin olsun bak.
Yemin etme ya.
Düşecek görürsün.
<laughs> At yere düştü sayılır ama at da garantisi var daha bir aylıktır ya.
Abi mükemmel. Kaç aldın bunu? Direkt yani yüz euro.
altı yüz lira.
altı yüz liraya aldım. altı yüz euro kaç lira?
bir milyon.
Türkiye'de.